O halde İslam'ın tarihi de bu şekilde devam ediyor. İslam tarihinde büyük peygamberler var. Büyük peygamberler. Bunlara kitaplarımızda Ülül Azim veya Ülül Azm, yani büyük peygamberler. İslam tarihinde büyük çığırlar, büyük meseleler, büyük kavgalar yapmış olan peygamberler var. Bunlardan birisi de Hazreti İbrahim aleyhisselam. Geçen ders anlattım bir nebze. Fazla dönmeyeceğim geriye. İbrahim aleyhisselam kurban, İslam'da kurban dediğimiz kurbanlık mevzunun ve meselesinin en canlı hadisesini temsil ediyor. Ve Kur'an da bunu şöyle haber veriyor. Buyuruyor ki: فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ اِنِّي اَرَى فِي الْمَنَامِ اَنِّي اَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى. Sadakallahul azim. Saffat suresinin yüz ikinci ayetinde Mevlamız haber veriyor. İbrahim aleyhisselamın oğlu İsmail aleyhisselam, İsmail peygamber, büluğa erdi. Felemma belaga, akil baliğ oldu, Allah'ın emirlerine mükellef oldu. Allah'ın emirleriyle mükellef olmak için biliyorsunuz İslam'da akil baliğ olmak lazımdır. Erginlik çağına girmek lazımdır. Cenab-ı Hak çocukları, çocukları, erginlik çağına ulaşmamış olan çocukları, sınırları. Biraz sonra göreceğiz, kurbanlık hayvanlarda bile bir yaş haddi koymuş Allah. Yaş haddi, yaş meselesi var. O oldukça önemli. İsmail Aleyhisselam böyle bir çağa gelince Hazreti İbrahim kâle buyurdu ki oğlu İsmail'e, ya büneyye, ey benim biricik oğlum, yavrucuğum, oğulcuğum, evladım, ciğer kuzum, ciğer parem, inni era fil menami enni ezbehuke, rüyamda gördüm ki Allah bana emretmiş, seni kurban gibi kesiyorum.
Peygamber rüyası bu, aynen vahiydir, sadıktır. Rüyamda Allahu Azimüşşan oğlun İsmail'i keseceksin, kurban edeceksin demişti. Ben de seni kesiyordum oğlum. Fenzur ma tera. Ne diyorsun bu işe? Kabul ediyor musun? Allah seni benden kurban istiyor, seni kesmemi istiyor. Ne diyorsun, ne düşünüyorsun evladım? İsmail aleyhisselam bülûğa ermiş erginlik çağında derhal hiç tereddüt etmeden kâle buyurdu ki ya ebeti, ey benim biricik babam, if'al ma tü'mer, Allah sana neyi emretmişse derhal yerine getir. Katiyen hiç setecidüni inşaallahu mines sabirin. Aynen koyun gibi boynumu uzatacağım, sen de beni keseceksin, sana ve Allah'a itaat edeceğim dedi. Beni sen emre itaat edenlerden bulacaksın ey babacığım. Kes beni, hiç tereddüt etmeyesin. Allah neyi emretmişse aynen işle. Şu itaate bakınız. Mutlak itaat. Şöyle mi olur, böyle mi olur, şu mudur, bu mudur, tereddüt yok. Şu vakit mi, bu vakit mi, şurada mı, burada mı, şu kadar mı, şöyle mi? Hiç şüphe, tereddüt, şek, şüphe, hiçbir şey yok. Yap ey babacığım, derhal yerine getir diyor. İf'al ma tü'mer. Ne emretmişse Cenab-ı Hak yerine getir. Setecidüni, beni bulacaksın. İnşallah mines sabirin, sabredenlerden, itaat edenlerden bulacaksın ve benden isyan görmeyeceksin. Ben sana kayıtsız şartsız teslimim diyor. Ne iman ve ne itikat, görüyor musun? Kurban mevzuunda bu ne müthiş bir sahnedir. Cenab-ı Hak haber veriyor. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ. İkisi de Allah'a teslim oldu. فَلَمَّا أَسْلَمَا. İkisi de teslim oldu. İslam demek teslim olmak demektir. İslam demek teslim olmak demektir. Biraz sonra izah edeceğim kurban kesmek mevzuunda diyeceğim ki sakın kurbanlarınızı namaz kılmayan beynamazlara, asilere kestirmeyesiniz diyeceğim. Yeri gelecek. Niçin? Evvela namaz kılmayan adam kendisi Allah'a teslim olmamış, boynunu Allah'a uzatan bir hayvanı kesmeye müstahik değildir.
Namaz kılmayan bir kasap, namaz kılmayan bir adam, gözleri bağlanmış, kurban edilmek üzere yere yatırılmış, Allah'a teslim olan o koyundan, keçiden, sığırdan, deveden ve o hayvandan daha aşağılık bir adamdır da onun için. Evvela Müslüman olmak lazım. Müslüman olmak için mutlaka namaz kılmak lazım. Bakın Cenab-ı Hak bu noktaya çok tatlı bir işaret gayesiyle felemma eslema, ikisi de tam bir Müslüman olarak, tam Allah'a teslimiyetle ve tellehu lil cebini, oğlu İsmail'i düz bir yere yüzünün üzerine yatırdı İsmail'i. Ayet de sabit. Teslimiyete bak. Tam kesiyordu, besmeleyi çekiyor ve kesiyordu, birden arş-ı âlâ ayağa kalktı. Bir kaynaşma oldu, bir gürültü oldu ve bir ses geldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İbrahim Aleyhisselam semaya baktı, yukarıdan Cebrail Aleyhisselam cennetten alarak getirdiği bir koçla hızla aşağıya iniyordu. Sesi işitir işitmez Allahu Ekber, Allahu Ekber nidasını işitir işitmez Allah'tan bir tecelli geldiğini anladı İbrahim. O da La ilahe illallahu Allahu Ekber. İkinci cümleyi tekrarladı. Bu sesleri işiten, gözleri bağlı İsmail Aleyhisselam Allah'tan bir müjde geldiğini anladı. Allahu Ekber ve lillahil hamd dedi. Üç cümle tamamlandı. Ayet de sabit. Demek ki bakınız şu hatıraya, şu tarihe bakınız. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu üç mukaddes kelime, birincisini Cebrail aleyhisselam söylüyor. İkincisini İbrahim aleyhisselam söylüyor. Üçüncüsünü İsmail peygamber söylüyor. Ve bu muazzam hatırayı canlandırmak, yaşatmak, şuurlarda hissetmek için ümmeti Muhammed'e Arefe gününün sabah namazından Kurban Bayramı'nın dördüncü gününün ikindi namazına kadar yeryüzünün bütün Müslümanlarına farz namazlarından selam verip çıktıktan sonra bu tekbiri okumayı vacip kılmış, kim okumazsa cehenneme atarım demiş Cenab-ı Hak.
Hatırayı görüyor musunuz? İşte bunun içindir yani. Onun için sakın unutmayasınız. Zaman zaman unutuyoruz tabii. Çok büyük vebali var unutmanın, terk etmenin. Arefe günü sabah namazının farzını hani bitirip de Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye sağa sola selam verdikten sonra sakın unutmayasınız. Selam verdikten sonra Allahümme ente selam demeden önce Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyeceksiniz. Ondan sonra Allahümme ente selam ve minke selam diyeceksiniz. Aman unutmayasınız. Her farz namazından selam verip çıktıktan sonra yirmi üç vakit olacak bu. Arefe günü beş vakit, bayramın birinci günü beş vakit, eder on, ikinci günü beş vakit on beş, üçüncü, dördüncü günü, üçüncü günü yine beş vakit yirmi, dördüncü günü üç vakit ikindi namazına kadar yirmi üç vakit ediyor. Bu, bu yirmi üç vakit içinde farz namazından selam verip çıktıktan sonra ister yalnız kılın, ister cemaatle kılın, ister kadın olsun, ister erkek olsun, ister mukim olsun, ister seferi olsun, ister gökte, ister yerde, nerede olursa olsun bütün Müslümanlar bu tekbiri Halilur Rahman gibi okuyacaklardır. Terk etmeyesiniz. Aynen vaciptir. Terk eden günahkar olur, cehenneme gider. İşte bu hatırayı canlandırmak ve İslam'ın tarihini yaşamak maksadıyla. Aynı zamanda Mekke'de de bütün Müslümanlar, hacılar aynı kelimatı, tekbir var, tehlil var, tahmid var, hepsini tekrar ediyorlar. Kurbanın tarihi. Koç geldi. Bakınız bu bir hikaye değil, bu Kur'an ayetiyle sabit. Hazreti Mevlamız aynen şöyle buyuruyor. Ve fedeynâhu bizibhin azîm. Derhal İsmail'in yerine cennetten alarak Cebrail'in getirdiği, Namus-u Ekber'in getirdiği muazzam bir koç, muazzam bir kurbanı fidye olarak İsmail'in önünden cennetten bir kurban gönderdim diyor Hazreti Allah. Ve fedeynahu, ona fidye gönderdim. Teslimiyetlerini görünce memnun kaldım. Sen değil, al şu kurbanı, şu koçu kurban edin dedim. Ayet.
İşte biz kurbanı bu gayeyle, bu manayla, bu hatırayla, bu tarihle kesiyoruz. Ne kadar ehemmiyetli. Ve bunun içindir ki aziz kardeşlerim, İsmail aleyhisselam, babası İbrahim aleyhisselam'dan seni kurban etmeyi Allah emrediyor. Ne söylüyorsun İsmail dediği zaman İsmail'in ağzından bir kelime çıkmıştı. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Tamam ya Rabbi, baş üstüne, baş üstüne icabet ediyorum ya Rabbi demektir Arapçasını. İşte şimdi Mekke arazisinde, Mina'da, Müzdelife'de, Meş'ar-i Haram'da, Arafat'ta, her tarafta hacılar orada ihram altında kefenleriyle yürüyen bir cenaze hali içinde her tarafta devamlı olarak şimdi İsmail Aleyhisselam'ın ağzından çıkan lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek diye durmadan bunu okuyorlar şimdi orada. Aynı hatıra. Aynı itaatı temsil ediyorlar. Aynı hakikati temsil ediyorlar. Ve zaten bunun üzerine müesses olmuş bütün hac. İşte oğlu İsmail'i İbrahim Aleyhisselam Mina'da kurban ediyordu. Mina. Beyzavi namındaki büyük müfessir tefsirinde İsmail'in yatırılıp kurban edildiği yeri Mina'dır diye tespit ediyor. Mina. Kurban da zaten orada kesiliyor biliyorsunuz. Kurban kesildikten sonra da artık yavaş yavaş vedaya doğru insan yaklaşıyor. Haccın sonuna gelmiş oluyor. Burada İbrahim Aleyhisselam Allah'a teslim olduğunu ifade etmek için oğlu İsmail'i kurban ediyor. Oğlu İsmail de nefsini ve canını kurban ediyor. Allah'ın da hoşuna gidiyor, cennetini kurban ediyor Müslümanlara. Görüyor musunuz? Ne hadise? İbrahim oğlu İsmail'i kurban ediyor Allah için. İsmail nefsini kurban ediyor Allah için. Allah da Müslümanlar için cennet ve cemalini kurban ediyor bu hadiseyle. İslam ne büyük hadise, ne büyük tarihtir.